Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki 08.07.2020 tarihli ve Anlamamakta ısrar başlıklı yazısı şu şekilde. Dün AK Parti neden hala yüksek oy potansiyeline sahip diye yazdım. Yolları, köprüleri, havalimanlarını, gelişen Anadolu kentlerini gören vatandaşın AK Parti'ye oy verdiğini, kentli ve eğitimli bir kesimin önemli gördüğü yolsuzluk iddiaları, kayırma, nepotizm gibi meselelerin AK Parti'yi destekleyen vatandaşlar açısından çok önemli görülmediğini, onların baktığı yerden bakınca her hükümetin birilerini kayırdığını düşündüklerini, ha Ali ha Veli dediklerini yazdım. Pek çok okurdan yapmayın Fatih Bey, o dediğiniz otoyolların, o köprülerin parasını biz ödeyeceğiz yıllarca. AK Parti iktidara geldiğinde 79 yıllık Cumhuriyet'in toplam dış borcu 123 milyar dolardı. 18 yılda bu borç 3 katına çıkarak 500 milyar dolara yaklaştı. Cumhuriyet'in kurduğu onca varlık satıldı. Trilyon dolar vergi toplandı. Bu dönemde Türkiye'de yapılmış bir büyük sanayi yatırımı var mı? Para betona gömüldü. Üretim artışı var mı? AK Parti iktidara geldiğinde de dünyada 18. büyük ekonomiydik. Şimdi de oradayız. Bir adım ileri gitmedik ama şimdi ilk 20'den düşme ihtimalimiz belirdi. Siz buna mı başarı diyorsunuz diye toparlayabileceğim itirazlar geldi. Hadi gelin bunu benim sözünü ettiğim seçmen kitlesine anlatın bakalım ne diyecekler. Siz borç 123 milyar dolardan 400 milyar dolara çıktı diyorsunuz. AK Parti'ye oy veren seçmen IMF'ye 5 kuruş borcumuz kalmadı diyebiliyor. Siz para betona gömüldü diyorsunuz. AK Parti'ye oy veren seçmen ev sahibi olduk, şehirler modernleşti diyor. Siz sanayiye yatırım yapılmadı, istihdam büyümüyor diyorsunuz. AK Parti'ye oy veren seçmen yerli ve milli otomobil yapıyoruz, İHA ve SİHA üretiyoruz. Savunma sanayinde dünya bizi kıskanıyor diyor. Üstüne bir de bunlar dört başı mamur Müslüman diye ekliyorlar. Siz ekonomik kriz kapıda diyorsunuz. Hayatında dolara elini sürmemiş AK Partili oy veren seçmen bak dolar 2 yıldır yükselmiyor. Hala 2018 yazındaki seviyede diyor. Ben size AK Parti niye oy alıyor onu anlatıyorum. Ama galiba eksik anlatıyorum. AK Parti hala ve her şeye rağmen oy alıyor çünkü siz AK Parti'nin neden oy aldığını hala anlamıyorsunuz. Sizin yaptığınız Türk'ün Türkiye propagandasının bir benzeri. Siz de muhalefetin muhalife propagandasını yapıyorsunuz.